Biz size gelip bunu anlatacaktık. Bir şekilde o süreyi verecektik onlara ama somut bir şey söyleyemedikleri için, biz de önümüzü göremediğimiz için böyle bir basın açıklaması yapmak ihtiyacı duyduk.
Türkiye'nin önemli sendikaları arasında yer alan Türkiye Enerji Su ve Gaz İşçileri Sendikası, yine bölgenin en büyük enerji dağıtım şirketi SEDAŞ ile yaptığı toplu iş sözleşmesinden bir sonuç alamadığından eylem kararı aldılar. Eylem, SEDAŞ Genel Müdürlük önünde işçi ve sendika temsilcilerinin katılımı ile yağan yağmur altında gerçekleşti.
Arkadaşlar basın
T E S İş Sendikası'nın örgütlü olduğu SEDAŞ'ta işçilerin ücretlerine yapılması istenen ek zam görüşmelerinde sonuç alınamadı. Görüşmelerin istendiği şekilde sonuçlanmamasının ardından SEDAŞ işçileri yüzde on iki virgül ikilik enflasyon oranını kendilerine zam teklifi olarak sunan işverenin bu teklifini kabul etmeyerek eyleme çıktı.
yaşadığı bu ağır yoksullaşma ve reel ücret kayıplarının bir nebze olsun azaltmak için ek ücret zammı protokolü yapma çabası ve mücadelesi kaçınılmaz bir hal gel- hale gelmiştir. Varda
İşçinin birliği sermayeyi yenecek. İşçinin birliği sermayeyi yenecek. İşçinin birliği sermayeyi yenecek.
Yahya Kaptan'da bulunan SEDAŞ binası önünde bir araya gelen işçiler, teklif edilen zam teklifinin kabul edilmeyecek bir teklif olduğunun altını çizdiler. Tatmin edici bir ek zam bekleyen SEDAŞ işçileri sabah saatleri itibariyle eyleme başlayarak ekmek yoksa barış da yok şeklindeki sloganlarla SEDAŞ'a tepki gösterdi.
yaşamaktadır.
Vur vur inlesin, SEDAŞ bizi dinlesin. Vur vur inlesin, SEDAŞ bizi dinlesin. Vur vur inlesin, SEDAŞ bizi dinlesin.
Bizler